Bedir'den Çanakkale'ye günümüze on beş Temmuz'a toprağa düşmüş bütün yiğitlerimizin, Gazi Mustafa Kemal, silah arkadaşları ve bütün ecdadımızın ruhlarını bu Kur'an ziyafetinden haberdar eyle. Hal hayatta bu anlamda şu vatan için çalışan devlet büyüklerimize sağlık, sıhhat, afiyet, hayırlı muvaffakiyetler ihsan eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.